Sizin ve ailenizin cuması mübarek olsun. Bizlere dua edin dostlar.
Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yaresi buna derman
Hoş geldiniz. Kalbi ve de yüreği güzel insanlar.
Muhammed yaresi buna derman.
Cumanız mübarek olsun dostlar.
Aman hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Aman hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Melun hu demek Allah
Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Eyvallah Nadir.
Melun hu demek var, cemalin görmeye geldim.
Akan sular durulur mu? Allah diyen kalpler yorulur mu? Akan sular durulur mu? Allah diyen kalpler yorulur mu?
Sular Allah diye akar, hep aşıklar ona bakar.
Eyvallah.
Sular Allah diye akar, hep aşıklar ona bakar. Melekler hep yıkar yapar sabahın seher vaktinde. Melekler hep yıkar yapar sabahın seher vaktinde. Aman hay demeye geldim, hu dönmeye geldim.
Eyvallah Mustafa abim.
Aman hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Melun hu demek Allah cemalin görmeye geldim.
Gül hoş geldin sağ ol. Filip hoş geldin.
Var cemalin görmeye geldim.
Akan sular durulur mu? Allah diyen diller yorulur mu? Akan sular durulur mu? Allah diyen diller yorulur mu? Hayriye hoş geldin. Akan sular durulur mu?
Bahçede körpe kuzuyam, kesilmeye ben razıyam. Bahçede körpe kuzuyam,
Ömer abi hoş geldin, eyvallah.
ben razıyam. Göster Mevlam cemalini, her cefaya ben razıyam.
Kemal abim hoş geldin.
Mevlam cemalini, her cefaya.
Eyvallah, biz hoca değiliz, estağfurullah. Vesileyiz ya, ne vesile hocam.
Demeye geldim, hu deyip Dönmeye geldim. Aman hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Melun hu demek Allah, cemalin görmeye geldim. Melun da hu demek var,
Aysel hoş geldin, sağ ol.
Aman hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Aman hay demeye geldim, hu deyip dönmeye
Emine hoş geldin Emine.
Melun hu demek Allah, cemalin görmeye geldim. Melun da hu demek
Saliha hoş geldin. Sevinç hoş geldin. Akan sular durulur mu? Allah diyen diller yorulur mu? Arkadaşlar bugün Cuma'nın çok değerli olduğunu, bilseydiniz camide sabah namazında en ön safta yer alırdınız. Öyle bir söz arkadaşlar var. Cuma çok değerli ama. Cuma çok değerlidir. Müslümanların bayramıdır. Sizin ve ailenizin cuması mübarek olsun. Evinizden bereket hiç eksik olmasın. Ferhat abicim, sayfamızı açtık açalı bizleri takip ediyorsunuz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah sevdiğinizden ayırmasın. Allah sana kalbine, yüreğine nur, sevgi, huzur, bereket versin canım abim. Bütün Müslüman alemine huzur, bereket versin. Mezarlarda yatanların da bütün Müslüman aleminde mekanı cennet olsun. Sevgi hiç kimseden eksik olmasın. Yayınlarımızı paylaşın dostlar. Eyvallah Ayşe. Ne yaptın, hallettin mi?
Geldi Allah'a şükür.
Kim?
Hastaneye gittim ya.
Kim?
Hocanın kızı. Gelinler götürdü de geldiler de. Ben de camiye gittim.
Anladım.
Nasıl, memnun musun akşam?
İyiydi, güzel davet vardı.
Ayset hoş geldin.
Başkanı bir yenmedim. Vay sizi yeneydi beni kapıya çıkartmazdı. Vallahi çıkartmazdı bak. Ulan halan olsun bizim Hasan.
Yendi ya.
Hasan yendi lan efendim Hasan.
Leyla hoş geldin.
Hasan'a bir ziyafetim var. Aa bu Hasan yenseydi bizi kapıya çıkartmazdı. Yozgatlar biz hemen vız gelecekti. Vallahi diyor bak. Ama çok savuruyor. Bana şunu şöyle yaptı bunu. Vallahi tüm yalan. Tüm yalan. Tüm yalan. Lan senin işini de müşünü de dedim mi? Kaldırdım attım programına. Bana mı vuracağım programı? <laughs> Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi sağ ol, sağ ol.
Ben olurum Ramazan.
Cuman mübarek, sağ ol, sağ ol. Sağ olun.
Camide namaz kılak gerek.
Evet. Namaz kılınmaz mı? Nasılsınız, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Zamanınız nasıl geçiyor? Evinizden huzur, mutluluk, sevgiseli hiç eksik olmasın dostlar. Videolarımızı paylaşın dostlar. Yayınlarımızı paylaşın. Yoksa sayfamız kapanacak. Çünkü eksiklerimiz var. Gönül hoş geldin. Kaldırdım, sol elimi daldırdım. Ahmet hoş geldin. Asik ya. Ahmet hoş geldin. Gibi. Hello, hello. Mevlana gibi. Eyvallah Orhan abicim.
Eyvallah Orhan abim. Allah razı olsun canım abim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah ne muradınız varsa versin. Bütün Müslüman aleminin dostlar. Bizlere dua edin dostlar. Sizin duanıza ihtiyacımız var. Başka bir şey değil. Aşk, sevgi zaten inanmıyoruz. Allah sevgisi olsun kalbinizde, yüreğinizde yeter. Pirli, Pirli hoş geldiniz. Cennette, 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 cennette.
Gelin biz de seyredelim gelini gelini. Fatma ana tel tel etmiş saçını saçını. Bağışlamış efendimin suçunu suçunu. Muhammed'in düğünü var cennette cennette. Cennette cennette. Cennette cennette. O serverin bir günü var cennette cennette.
Dilek hoş geldin.
Cennette,
Cennette, cennette. Allah kaybedenleri değil bulur. Muhammed'in düğünü var cennette, cennette. Eyvallah Dilek, sağ ol.
Ayağına giymiş sedef halını halını. Hep melekler kınamamış elini elini.
Ali'ye hoş geldin.
Gelini gelini.
Muhammed'in düğünü var cennette, cennette.
Cennette, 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 cennette. O serverin bir günü var cennette, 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 cennette.
Efendim. Alo. Ev taşıma, ofis taşıma buyurun. Buyur abi, ev taşıma. Yardımcı olayım mı? Yok canım abim bizde ya. Tövbe estağfurullah.
Cennetin yolunda güller açılır açılır. Üzerine misk amber saçılır saçılır. Düğüne Gelene hulle biçilir biçilir. Muhammed'in düğünü var cennette, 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 cennette.
Ömer abicim hoş geldin.
O serverin bir günü var cennette, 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 cennette.
Cennette, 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 cennette. Muhammed'in düğünü var cennette, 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 cennette.
Cennetin yolunda saf saf melekler melekler, arş altında kabul olur dilekler dilekler. Düğüne gelmişler bütün melekler melekler. Muhammed'in düğünü var cennette cennette, cennette cennette, cennette cennette. O serverin bir günü var cennette cennette, cennette cennette, cennette cennette.
Cennette, cennette. Muhammed'in düğünü var cennette, cennette.
Muhammed'in düğünü var cennette cennet cennette, cennette cennet cennette, cennette cennet cennette.
Eyvallah Sevinç.
O serverin bir günü var cennette cennette, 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 cennette cennette.
Eyvallah Aysel. Yarın sabah saat 6'da İstanbul'dan Ankara'ya gidiyoruz. Biz Ankara'dan İstanbul'a gidiyoruz. Bizlere dua edin dostlar. İnşallah kazasız belasız yolculuğumuz olur inşallah dostlar. Arkadaşlar normalde ilahi yayınlarında, canlı yayınlarında istisnadır böyle. Hele de sayfalarda canlı yayında 15-20 kişinin izlemesi zordur. Çünkü insanoğlu ilahiyi sevmiyor. İnsanoğlu yalan dünyanın saçma şeylerini seviyor. Burası yalan dünya, er ya da geç ölümle tanışacaksınız dostlar. Bunu unutmayın. Hiç kalbinizden, yüreğinizden ölümü eksik etmeyin. Efendim. Alo. Alo.
Ya Rabbi merhamet et sen kullarına, özledim Resulü gönül Nur cemali benzer güneşe aya, gidip varamadım yeşil Hamza'ya. Doyulur mu Muhammed Mustafa'ya? Özledim Resulü, gönül yanıyor.
Doyulur mu Muhammed? Allah'ım mesela seyyidina. Eyvallah. Ne demiş? İlahi seviyoruz da ama sen de başka ne canlı yayın yapalım, ne var da pay yapan var. Anlamıyorum ki Elif ne dediğinizi. Tam anlatmak istediğinizi bizlere bir daha anlatırsanız seviniriz. Elif tam anla. İlahi seviyoruz da ama senden başka ne canlı yayın yapalım?
Yanar kül olur deryasına dalan erir kaybolur. Muhammed'e giden Mevla'yı bulur.
Şöyle söyleyeyim Elif Hanım, bilmiyorum da senden başka yayın yapan mı yok diyor. Ama sayfalar zaten arkadaşlar, sayfalarda bizim sayfamız her şeyimizle orijinaldir. Yani çoğu insan paylaşır gider, paylaşır gider. Biz size orijinal, her şeyimizle orijinal olarak açıklamasını yapıyoruz. Kimse bize deli gibi aşık olmasın. Ağlayacak kadar, üzülecek kadar aşık olmasın kesinlikle. Aşka, sevgiye inanmıyoruz. Zaten bizim kalbimiz, yüreğimiz severse o kişiye de biz anlatırız aşkı, sevgiyi. Yani ağlayacak kadar, üzülecek kadar, kırılacak kadar, beddua edecek kadar bize kimse aşık olmasın. Efendim, buyurun hanımefendi, sağ ol, teşekkür ederim, buyurun. Doğrudur efendim, buyurun efendim. Buyurun hanımefendi. Profesyonel nakliyat, nereden nereye taşımanız yardımcı olayım hanımefendi?
Medine'de dolu gül bahçeleri nasıl da cezbediyor.
Evet. Kovancılardan nereye taşıyoruz hanımefendi? Yok, orada şehir içi yapmıyoruz. Elazığ ilçesi Kovancılar'da şehir içi yapmıyoruz hanımefendi. Evet efendim, doğrudur.
Gönül yanıyor. Nur cemali benzer güneşe aya, gidip varamadım yeşil Hamza'ya. Doyulur mu Muhammed Mustafa'ya? Özledim Resulü.
Güzel ilahi okuyorsun maşallah.
Beyaz yakışmamış değil mi dostlar? Beyaz hiç sevmiyorum. Halime hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederiz. Hayırlı cumalar kardeşim.
Şefaat istiyor günahkar ümmet, nerede canların canı can Ahmet. Allah'ın Habibi Nebi Muhammed, özledim Resulü gönül yanıyor.
Eyvallah can kardeşim. Efendim. Aleyküm selam, buyurun evden eve şehirler arası nakliyat. Yok hocam, yanlış aradınız. Sağ olsun. Eyvallah canım abim, sağ ol, teşekkür ederim. Şırnak, Cizre nere, biz nere, vay anası. Cizre Türkiye'nin bir ucuna gitti, hemen telefonun ucundan, vay anasını sayın seyirciler. Hayat size güzel, ne derdiniz var ya. Bir ilahi vardı, bulamıyorum. Adı getiremiyorum ya.
아, 이거 혹시 그거예요? 오드로게. 이거 너무.
Harun Özdemir hoş geldin. Aleyküm selam. Efendim. Merhaba, buyurun evden eve şehirler arası nakliyat.
Yanlış o abi, biz yapmıyoruz abi ya. Evet abi. Hoş geldin, sağ ol Harun Bey.
Bulut getir katar katar, yiğitlerinde gözü yaşım var. Gidip Medine'ye yağar, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkını sen diye.
Başkanım hoş geldin. Aleyküm selam.
Nereye gidiyor?
Yo. Cuma'ya gideceksin mi?
Gitmiyor musun sen?
Merhaba.
Merhaba.
Gitmem mi la Cuma'ya? Neyse arkadaşlar, yayınımızı bitirelim. Yayındaydık. Misafirlerimiz geliyor. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Yarın sabah saat 7'de yayında görüşmek dileğiyle. Maraş'ın neresindensin abi demiş. Ben Maraş değil ya. Ankara'dayım canım abim.
TikTok mu?
18 kişi var ha. La yok, ne sayfamız ya. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Kalbiniz, yüreğiniz varsa sevin. Saygılarımızla. Kapatmadık, saygılar verdik de. Ankara Yeni Mahalle'deyiz canım abim. Kendinize iyi bakın. Yayınımız muhteşemdi dostlar. 25 kişiye çıktık. Allah bereket versin. Ne gelen olursa yayınlarımızı paylaşın dostlar. Sizleri çok seviyoruz. Bugün çok çirkiniz. Sağlık olsun.